Süper Lig'in gol fırtınası. Trabzonspor ilk beş maçta attığı on bir golle Trendyol Süper Lig'in en golcü takımı durumunda. Kasımpaşa'ya karşı beş gol bulan Karadeniz ekibi Beşiktaş'a üç, Çaykur Rizespor'a iki, Antalyaspor'a bir gol attı. Trabzonspor'un boş geçtiği tek karşılaşma iki sıfır kaybettiği Galatasaray maçı oldu. Bardi, Bakasetas ve Enis Destan ikişer golle öne çıkarken takımın diğer sayıları Denswil, Benkovic, Göktan Gürpüz, Onuachu ve Visca'dan geldi.
Bu arada Enis'i çok beğendim. Bjelica'ya bravo, çok iyi hazırlamış. Müthiş pres yaptı, çok akıllı. Buradaki Kasımpaşa maçındaki golünü falan gördüm.
Gol de attı.
Çok akıllı bir oyuncu. Altınordu fabrikasından yetişme. Yani Trabzon çok doğru bir transfer yapmış. Bertuğ'dan sonra ya da Bertuğ ile birlikte ileride yani Enes Ünal, Bertuğ, Enis Destan, Arda Güler, Kerem, Barış Alper diye sayarken önde çok fazla oyuncumuz var.
Lazım, çok lazım.
Yusuf'u da sayalım. Yusuf Sarı'yı.
Milli takıma çok lazım gerçekten böyle oyuncular.
Evet.
Başkandan hocaya mesaj. Kritik derbi galibiyeti sonrası Başkan Ertuğrul Doğan, teknik direktör Nenad Bjelica ile bir araya geldi. Fırtınanın patronu hocasına bize yakışan oyun ve sonuç buydu. Çok daha iyilerini yapacağınıza inancımız tam. Yönetim olarak her kararda yanındayız e, mesajını verdi. Başkan da rahatladı. Trabzonspor'un hocası Bjelica, başkanın üstünde büyük baskı vardı. Maçtan sonra gelip bizi tebrik etti, sarıldı ve öptü dedi ve e, Başkan Ertuğrul Doğan'ın da derbi galibiyeti sonrası rahatladığını ifade etti. Trabzon, Paintsil'e duacı, Beşiktaş'ı yıkan iki sıfır birlik dev Onuachu'nun Genk'in kapısından son anda döndüğü ortaya çıktı. Genk, Southampton'la Joseph Paintsil'i verip e, Onuachu'yu almak için anlaştı. Paintsil asla gitmem diye diretti. Annesi ve vaftiz babası bile ikna edemedi. Onuachu mecburen Trabzonspor'a geldi ve Trabzonspor Paintsil sayesinde belki de Onuachu'ya kavuşmuş oldu.
Pencil mi şeye gitmemiş? Southampton'a.
Southampton'a.
Aa, ilginç. Bu Adana Demirspor'la oynayan Genk'in kadrosundaydı değil mi?
Evet.
Ankara Gücü'nde oynayan Pencil. Bu Pencil bir önceki maçta kırmızı kart görüp Adana Demirspor maçında oynamamış. Oralarda bir kıza mı aşık olmalı gibi <laughs> Southampton'a gitmiyor ya. Çok ilginç Genk'ten yani.
Aileden de izin çıkmamış yani.
Kesin öyle bir şeyler var yani.
Aileden de izin çıkmamış. Başka bir şey var işin içinde belli ki futbol dışında.
Enteresan, evet.
Kuzey'in yeni kralı, Trabzonspor'un yeni forveti Paul Onuachu ilk maçında patlama yaptı. Transferinden sadece yedi gün sonra Beşiktaş karşısına çıkan yirmi dokuz yaşındaki Yıldız iki yüz otuz günlük gol özlemini bitirdi. Onuachu, Kartal'ın savunmacılarını çaresiz bıraktı. Kuzey'in yeni kralı denmiş Paul Onuachu'yla ilgili.
Bir, birkaç gol atarsa ben farklı isim söylerim ona. Bir lakap. Kuzey'in kralı belli abi. Onları çok eskilere girmesinler.
Var mı aklında bir şeyler?
Kara Fırtına.
Güzel.
Birkaç gol daha atması lazım.
Atılır bu başlıklar zaten.
Evet. Yani hem fırtına hem <laughs> siyahi olduğu için kara fırtına gelir.
İyi başlangıç yaptı.
İyi, çok iyi oynadı maçta. Ben tamam dedim, gitti, sakatlandı, çıktı. Adam o haliyle oynadı. Gol attı, şey çıkar, sonra çıktı ama bırakmadı. Hakikaten bırakmadı maçı yani özverili. Öyle narin, dokunduğunda sakatlanan tipten bir oyuncu değil, çalışkan. O blokladığı top önemli, Gedson'un topu. Yani iki bir olabilir maç falan. Yani iyi bir transfer yapmış Trabzonspor. Zaten siz de söylüyordunuz. Belçika Ligi'ni anlatıyor. Güney'le konuşuyorduk, seninle konuşuyorduk, diğer arkadaşlar. Onuachu'dan bahsediyor. Ara sıra görüyordum. Pivot santrafor olarak bu tip golleri atabilir ama karakter ve özveri olarak doğru bir isim almış.
Bir de ona uygun oyunu inşa etmek lazım. Yani biraz size'lı uzun, aşırı hareketli bir oyuncu olmadığı için de ona uygun oyunu e, kurmak gerekiyor.
Değil. Yalnız dikkat et, Edin Dzeko gibi çok hızlı değil ya, zor top kaybediyor ayağına geldiği zaman. Yani vücudunu koyuyor, şöyle yapıyor, bacakları uzun, tekrar arkadaşına yani alıp gidemiyor ama zor kaybediyor topu.
Koordinasyon, evet.
Bu avantaj yani.
Yani Trab-
Hani takımın çıkmasını sağlayabilecek bir santrafor.
Trabzonspor'un da etkili kanat oyuncuları olduğunu düşünecek olursak evet. Onuachu'yla iyi bir kombinasyon yaratabilirler.
Trabzonspor'da dev kriz. Paul Onuachu hiçbir yere sığmıyor. Trabzonspor'da yeni golcü Paul Onuachu kriz sebebi oldu. İşte dev adamın yaşadığı o sorunlar. Trabzonspor'da Paul Onuachu krizi baş gösterdi. Bordo Mavililerin yeni transferi, ilk maçını Beşiktaş'a karşı oynadı, golünü de attı. Taraftarlar daha ilk maçtan Nijeryalı golcüye hayran kaldılar. Ancak iki sıfır birlik golcüyle ilgili ilginç krizler var. Peki bunlar neler? Dev adamın ayak numarası tam kırk yedi. Trabzonspor ise ona krampon bulmakta zorluk yaşadı. Nijeryalı ise çözümü kendi kramponunu getirmekte buldu. Fırtına, yeni golcüsüne araç vermesine verdi, ancak gelin görün ki Onuachu bu araca sığmadı. yirmi dokuz yaşındaki golcü bu krizi de kendisi çözdü. Yurt dışında kullandığı otomobili Trabzonspor'a getirtti. Bu tatlı krizler böylelikle çözülmüş oldu. Artık taraftarlar Onuachu'nun gollerine devam etmesini bekliyor. Onuachu şimdiden taraftarın sevgilisi olmuş durumda. Paul Onuachu'nun güncel piyasa değeri on üç milyon euro. Trabzonspor yıldız futbolcuyu Hatay'a hazırlıyor. Karadeniz Fırtınası, Süper Lig'in beşinci haftasında oynanan Beşiktaş mücadelesinden üç sıfır galip ayrıldı. Bordo Mavililer, Hatayspor maçının hazırlıklarına ara vermeden devam ediyor. Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel, Beşiktaş maçını izledikten sonra Batista Mendy ve Onuachu için takımı özel hazırlayacak. Trabzonspor'da ise henüz daha sahaya çıkmamış bir yıldız daha bulunuyor. Beşiktaş maçına yetişmeyen Nicolas Pepe, bu hafta bir sağlık sorunu yaşamazsa Hatayspor maçına hazırlanacak ve kadroya girecek. Dünya yıldızı oyuncunun da Beşiktaş maçında gördüğü atmosferden sonra bordo mavili formayı bir an önce giymek istediği öğrenildi.
Trabzonspor'un en golcüsü Anastasios Bakasetas. Süper Lig'in beşinci haftasında sahasında Beşiktaş'ı üç sıfır yenen Trabzonspor'da gol katkısı en yüksek olan isim Anastasios Bakasetas oldu. Bakasetas, ligde beş hafta sonunda Bardi ve Enis Destan ile ikişer golle takımına en çok gol katkı sağlayan oyuncular arasında geliyor. Trabzonspor'a iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında Alanyaspor'dan üç milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olan Yunan futbolcu, şimdiye dek yüz sekiz resmi maçta forma giyerken rakip fileleri otuz kez havalandırdı. Karadeniz ekibinde Bakasetas'ı, kadroda bulunan oyuncular arasında yirmi beş golle Abdülkadir Ömür takip etti. İlk olarak iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun yirmi ikinci haftasındaki Beşiktaş maçında forma giymeye başlayan Bakasetas, bordo mavili formayla sezonu on dokuz lig maçında altı gol ile tamamlamayı başardı. İkinci sezonunda otuz dört lig maçında sekiz gol, Ziraat Türkiye Kupası'nda beş maçta bir gol atan Yunan futbolcu, UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde de dört maçta forma giyip gol kaydedemezken toplamda kırk üç resmi maçta dokuz kez rakip fileleri havalandırmıştı. Bakasetas, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ise Bordo Mavili takımda en fazla golü kaydettiği sezonunu yaşadı. Yunan futbolcu, ligde yirmi yedi maçta sekiz gol, UEFA Avrupa Ligi'nde altı maçta üç gol, Şampiyonlar Ligi play-off turunda iki maçta bir gol, Süper Kupa maçında bir gol attı. Ziraat Türkiye Kupası'nda üç, Konferans Ligi'nde iki maç oynayan Bakasetas, toplamda kırk bir resmi maçta on üç gol attı. Bakasetas, bu sezon ise beş lig maçında rakip filelere iki gol gönderdi. Yunan oyuncu, söz konusu dönemde yirmi birde asist yaparak skor üretimine büyük destek verdi. Anastasios Bakasetas, Trabzonspor'da iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda şampiyonluk sevinci yaşadı. Uzun süre sonra şampiyonluk kupasını kaldıran Bordo Mavili takımda Yunan oyuncu, bu büyük özleme son veren oyuncular arasında yerini aldı. Yunan orta saha, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu öncesinde Sivasspor'u dört sıfır yenerek Süper Kupayı müzesine getiren Bordo Mavili takımın kadrosunda yer alırken bu karşılaşmada da bir gol sevinci yaşadı. Anastasios Bakasetas'ın güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Bjelica'dan Ertuğrul Doğan itirafı. Trabzonspor'da farklı Beşiktaş galibiyetinin yankıları devam ederken teknik direktör Nenad Bjelica, maç sonrası Başkan Ertuğrul Doğan'ın stat dışında kendisini tebrik ettiğini açıkladı. Bordo Mavililerin hocası Bjelica, başkanın üstünde büyük baskı vardı. Maçtan sonra gelip bizi tebrik etti. Sarıldı ve öptü, dedi. Karadeniz fırtınasında farklı Beşiktaş galibiyetinin yankıları devam ederken teknik direktör Nenad Bjelica, maç sonrası Başkan Ertuğrul Doğan'ın stat dışında kendisini tebrik ettiğini söyledi. Hırvat basınına konuşan tecrübeli hoca, yaşanan o anları şöyle anlattı, pek fazla konuşmadık. Sonuçtan dolayı bizi tebrik etti, öptü ve sarıldı. Onu anlıyorum çünkü o da çok fazla baskı altında. Sorunları ve borçları olan bir kulübün başına geçti. Bunu onarmak ve takıma yatırım yapmak kolay olmadı. Birlikte şu anda sahip olduğumuz kadroyu oluşturduk, bunun sadece başlangıç olduğuna inanıyorum.
Dedi. Harika bir atmosfer altında maçı oynadıklarını vurgulayan elli iki yaşındaki Hırvat çalıştırıcı, bu bizim için çok önemli bir zaferdi. Böyle bir maça liderlik etmek muhteşemdi, böyle bir kulübün teknik direktörü olmak muhteşemdi. Sonuçtan gurur duyuyorum, dedi. Tam yedi yıl. Abdülkadir Ömür'ün büyük heyecanı. Trabzonspor'un yirmi dört yaşındaki yıldız oyuncusu Abdülkadir Ömür ikinci kez dalya demeye hazırlanıyor. yirmi Temmuz iki bin on beşte henüz on altı yaşındayken A takım bünyesine dahil edilen Abdülkadir Ömür iki yüzüncü maçına çıkmaya hazırlanıyor. on iki Ocak iki bin on altıda Adanaspor ile oynanan Türkiye Kupası maçında altmış beşinci dakikada teknik direktör Sadi Tekelioğlu tarafından Soner Aydoğdu'nun yerine oyuna dahil edilerek ilk resmi maçına çıkan Abdülkadir Ömür son oynanan Beşiktaş maçıyla birlikte Trabzonspor forması altında yüz doksan dokuzuncu maçına çıktı. İnişli çıkışlı bir kariyeri olan Abdülkadir Ömür yeniden eski günlerine dönmeye çalışıyor. Çok ağır iki sakatlık geçiren ve yirmi üç milyon euro seviyelerinde teklif almasına rağmen Trabzonspor'dan ayrılığına izin verilmeyen Trabzonlu futbolcu Hatayspor maçını iple çekiyor. Hatay maçıyla birlikte Trabzonspor kariyerinde iki yüzüncü maça çıkacak olan Abdülkadir Ömür dalya diyecek. Trabzonspor formasıyla birlikte toplamda yüz doksan dokuz maça çıkan Abdülkadir Ömür bu maçlarda yirmi beş gol otuz üç asistlik performans gösterdi. on üç bin seksen dört dakika sahada kalan Abdülkadir Ömür, yüz on bir kez orta sahanın sağında, elli sekiz kez on numara bölgesinde, on kez de merkez orta sahada oynadı. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda doksan dokuz numaralı formayla Trabzonspor kariyerine başlayan Abdülkadir daha sonra on dokuz ve altmış bir numaraları formaları tercih etti. Abdülkadir Ömür dört sezondur on numaralı formayı terletiyor. Abdülkadir Ömür'ün Trabzonspor kariyeri ise oldukça başarılı olarak geçti. Bir Süper Lig şampiyonluğu, bir Türkiye Kupası ve iki Süper Kupa kazanan Abdülkadir Ömür söz konusu bu şampiyonluklarda önemli roller oynadı. Abdülkadir Ömür'ün şu anki güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro olarak gözüküyor.